Herkese merhaba. Bugün bana çok sorduğunuz bir soru. Hocam, nazolabial çizgilerim belirginleşiyor. Bunun tedavisi nedir? Dolgu mu yaptırmalıyız yoksa başka tedaviler var mı? Evet, nazolabial bölgenin anatomisi, yaşlanma tipleriyle ilgili ve tedavileriyle ilgili çok güzel video hazırladım. Ama öncelikle beni takip etmiyorsanız takip ederseniz çok sevinirim. O zaman videoya ışınlanıyoruz. Evet, yaşlanmanın ilk belirtilerinden bir tanesi nazolabial bölgenin çizgisinin artması, sonra orada bir çukur oluşması ve giderek derinleşmesi. Bunun birçok nedeni var. En önemli nedeni yer çekimi. Bizi dünya şöyle aşağıya doğru <laughs> çekiyor. Çektiği için de ister istemez dokularımız da maalesef bu yer çekiminden etkileniyor ve sarkıyor. Peki sadece bu mu? Hayır. Tabii ki de bir diğer neden de fibroblast hücrelerinin kolajen ve elastin üretimini azaltması. Azalınca ne oluyor? Kolajen azaldığı için aşağı doğru gidiyor. Sadece bu mu? Hayır. Yağ dokusunun erimesi, kemik dokusunun osteoporozla maruz kalması, yani kemik dokusunun içerisindeki mineralleri yitirmesi ve kemiğin küçülmesi de maalesef bu bölgenin yaşlanmasının arttırıyor. Şimdi bir çalışma yapmışlar. Ee, çok değerli bir çalışma, çok güzel bir çalışma. Ee, size burada fotoğraflar da koyacağım bu çalışmayla ilgili. beş tipe ayırmışlar. Nazolabial bölgesinin yaşlanmasının beş tipi var. Bir tanesi cilt tipi, ikincisi yağ tipi, üçüncüsü kas tipi, dördüncüsü kemik retrüzyon tipi, yani kemiğin erimesine bağlı oluşan tip, beşincisi de hibrit tip, yani bunların bir kombinasyonu. Evet, nazolabial bölge gerçekten çok değişik bir anatomiye sahip bir bölge ve gerçekten bu bölgenin yaşlanmasını biz görebiliyoruz. Bazı insanlarda bu değerler yaşlanmadığı için, yani yağ dokusu azalmadığı için, kemik dokusu hala sağlam kaldığı için nazolabial bölgede bir e, derinleşme ya da bir çizgi ya da bir kırışıklık olmazken bazı insanlarda olabiliyor. Cilt tipi böyle ince bir çizgi oluşuyor. E, Bu aslında tedavisi en kolay tiplerden bir tanesi diyebilirim. Ee, bu oluştuğunda eğer oraya güzel bir mezoterapi yaparsanız bu bölgenin kolajeni artacağı için çok hızlı bir şekilde geri döndürülebilir. Diğer tiplere baktığımızda bu bölgenin anatomisine bakmak lazım. Şöyle söyleyeyim. Şimdi nazolabial bölgenin medial kısmında daha az cilt altı yağ dokusu bulunuyor. Yani şu kısımda. Lateral kısımda daha çok kaslarla ve kas fasyasıyla ilişkili bir durum. Daha çok yağ dokusu bulunuyor ve hareketli bir bölge. E, bu ikinci ve üçüncü tipleri ayırtmak lazım. Yani yağ dokusu azalıyor mu?
Azalıyorsa ona göre bir tedavi yapmak lazım ya da e, kas dokusuyla ilgili bir problem mi var? Buna göre tedavi alternatifleri var ve bu iki tip birbirine biraz bazen karışabiliyor. E, diğer tip aslında çok basit. Orta yüzdeki volüm kaybı var mı? Orta yüzdeki yağ yastıkçığı küçülüyorsa ve burada bir kemik retrüzyonu varsa e, bu osteoporozda da olabilir. E, buradan iki tane bir tane diş çektirmişsinizdir üst dişlerinizden. O bölgedeki diş kaybına bağlı bir kolaps olmuştur, yani küçülme olmuştur. Bu bölgedeki nazolabial çizginin e, derinliğini arttırabilir. Tabii yattığınız pozisyon da çok önemli. Özellikle cilt tipi, yani tip birde aynı tarafa yattığınızda hızlı bir şekilde orada bir ince kırışıklık oluşabiliyor. Dolayısıyla zaman zaman e, yatış pozisyonumuzu ve yatış yastığımızı da değiştirmemiz gerekiyor. Peki e, hibrit tip nedir hocam? O beşinci tip e, özellikle yaşlanmanın ileri evrelerinde, yani kırk plus'tan sonra elli plus'tan sonra e, bu tipi görüyoruz. Çünkü hepsi bir arada oluyor. Kemik bir miktar gidiyor, bir miktar kas gidiyor, bir miktar yağ dokusu gidiyor ve kolajen de azaldığı için bütün tipler karışık oluyor. Peki tedavilerde ne yapmalıyız? Az önce söyledim. Eğer e, tip bir ise mezoterapi, işte gençlik aşıları gayet uygun. Altın iğne radyofrekans da çok güzel bir tedavi. Radyofrekans enerjisi vererek cildin sıkılaşmasını, kolajenini arttırıyorsunuz. Diğer tiplerde de bakmak lazım. Eğer orta yüzde bir volüm kaybı varsa orta yüzü ve elmacıkları dolduruyoruz. Ve yüzü hafif yukarı çekiyor bu volümsel değişiklik ve buradaki nazolabial derinliğin azalmasını sağlıyor. Çok fazla bir yağ pedi varsa o yağ pedine yağ eritici mezoterapi yapabiliyoruz. Ya da kas çok hipertrofiye gitmişse, kasa bağlı bir değişiklik varsa çok dikkatli şekilde mikrodoz botulinum toksin uygulamaları da, yani botoks uygulamaları da yapılabilir. Yine aynı şekilde kemik retrüzyonu varsa kemiği tedavi etmek lazım. Diş kaybınız varsa mutlaka onun yerine e, yine diş uygun tedavilerini diş hekiminizle planlayabilirsiniz. Oradaki boşluğun oluşmaması lazım. Ve aynı şekilde e, osteoporoz durumuna girmeyin. Kemiklerinizi güçlendirin. Diş yapınıza önem verin. E, özellikle biliyorsunuz ki sert gıdalar tüketmek, arada havuç yemek bu bölgenin dişlerini ve diş yapısını ve kemik yapısını güçlendirdiği için de öneriyoruz. Çok yumuşak gıdalar yiyenlerin de bir süre sonra nazolabial bölgenin derinleştiğini görüyoruz. Kemik yapısı eridiği için. Ee, ve mineral dengenize de dikkat edin. Eğer osteoporozunuz varsa bir fizik tedavi uzmanına gidip uygun tedaviye mutlaka başlayın. Hem e, bu sizi e, nazolabial bölge açısından korumuş olur. Hem de Allah korusun yarın bir gün bir düşme durumu olduğunda e, kemiğiniz kırılmadan e, bu durumu atlatabilirsiniz. Kemik zayıfsa biliyorsunuz ki kırılıyor ve iyileşmesi e, uzun zaman oluyor. O yüzden Belli bir yaştan sonra kemik dansitometre değerlerinde baktırılması ve buna yönelik tedavi yapılmasını öneriyoruz. Başımıza bir şey geldiğinde baktırdığımızda maalesef o işe yaramıyor. O yüzden bunu da bu videoda böyle dipnot olarak geçirelim. Herkes güzel bir kemik dansitometre değerlerine baktırsın doktoruna danışarak. Bunun için de kime gidebiliriz? En güzel gidebileceğimiz yer fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümüdür. <laughs> F T R olarak geçiyor. Peki hocam başka ne yapabiliriz? Volüm kaybı varsa hyaluronik asit dolgularla, kalsiyum hidroksiapatit içeren dolgularla, sıvı yüz germe dediğimiz işte P L A içeren dolgularla doldurabiliriz. Yine vücuttan alınan yağ grefti olarak kök hücreyle zenginleştirilmiş olarak da yine aynı şekilde bu bölgenin doldurulması da bir tedavi seçeneği olarak görülüyor. Ve tabii ki de cerrahi tedavide nazolabial bölgenin derinliğinin azaltılması için de ideal bir tedavi yöntemidir. Bu nedir? Yüz germe. Ee, özellikle derin planda yapılmış yüz germeler nazolabial bölgenin derinliğinin azaltılmasında faydalıdır. Ama şunu unutmamak lazım. Çok derinleşmiş bir nazolabial bölgede sadece yüz germe yaparak bu bölgeyi açmak mümkün değil. Bu bölgeyi yine dolgu enjeksiyonları yaparak o derinin azaltılması gerekiyor. Şunu unutmayalım. E, nazolabial bölge, bazı insanlar der ki işte çok gülenlerde çok e, derinleşiyor. Evet, olabilir. E, kas yapısı bir miktar o bölgeyi e, derinleşmesini sağlayabilir. Ama şunu unutmamak lazım. Gülmek bizim için çok değerli bir şey. Gülmek bütün hormonal dengemizi, bütün nörotransmitterlerimizi arttırdığı için gülelim. Gerekirse nazolabial bölgemizde çukur olsun, tedavisi var. Bugünkü videomuz bu kadardı. Nazolabial bölge ile ilgili şikayetli olan el kaldırsın ve yorumlara yazsın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.